Herkese merhaba, ben Ufuk Sandık.
Merhabalar, ben Aslan Batur.
Bugün yepyeni bir otomobille karşınızdayız. Morris Garage MG elektrikli modeli. Aslan, heyecanlıyız çünkü bu otomobil uzun yıllardan sonra ilk kez yollara çıktı ve Türkiye'de de bu markayı bilenler vardır, bilmeyenler vardır.
Evet.
O yüzden biraz sonra hani birazcık böyle tarihine de ineceğiz konuşmaya ama bu araç daha yeni plakalandı.
Seve seve.
O yüzden rutinimizi yapalım.
Yapalım.
Sen sökmeye başla.
Evet.
<laughs>
<laughs> Zaten 200 kilometre olmuş. Tam 200 şu an 200 kilometredeyiz. Hemen açılışlarımızı yapalım. Sen de bu tarafa istiyorsan hallet Ufuk abi hızlıca. Bu şeyi, keyfi çıkaralım şöyle. Takipçilerimiz de seviyor sesleri.
Evet.
Özellikle bunu isteyenler var. Bilmiyorum. <laughs> Benim biliyorsun otomobil hastalığımı, böyle hasta insanlar da var işte bu denli. Şuradakileri söktük zaten.
Evet, sökmüştük.
Şu kapı kollarında da var Ufuk abi.
Kapı kolunda da var.
Onları da alabiliriz.
Onu da aldım.
Aynen.
Evet. Şimdi <laughs>
Şurada toz kalmış biraz. Sonunda kavuştuk ya MG'ye.
evet, MG'yi bir süreden beri bekliyorduk.
Ufuk abi ne diyorsun?
Çünkü Türkiye'de de Doğan Trend Otomotiv tarafından temsil ediliyor. İlk tanıtım toplantısını da 2020'nin sonunda yapmışlardı. Ancak geldi otomobil tabii.
Evet.
İşte Morris Garage aslında 1924'te yollara çıkmış bir İngiliz markası. Bilen bilir ama belki bilmeyenler de vardır.
Tabii ki.
Bu otomobil yıllar sonra Çinli bir firma tarafından, ki oldukça Çin'in büyük bir markası Shanghai Automotive Industry Corporation. Bunun açılımı SAIC demek lazım.
SAIC. SAIC diye okunuyor. Aynen.
Evet, bu firmada 2019 yılında Avrupa'da bu modelini, elektrikli modelini yollara çıkarttı. Oldukça büyük elektrikli otomobil satılıyor ülkelerinde, işte Almanya, İngiltere, İtalya, Hollanda, Norveç gibi.
Evet. Hollanda'da, Norveç'te evet başarılı satış rakamlarına da ulaştı oralarda.
Evet. Dolayısıyla yani Türkiye'ye gelişi ancak bugünü buldu. Herhalde bize ancak fırsat <laughs> tanıdılar üretim falan açısından bakıldığında.
Evet. Abi elime değiyordu şu, pardon. Şurada da bir şeyler <laughs> kalmış.
Aa, evet. Çok kısa bir not daha söyleyeceğim. Belki hani bu Çinli markayı SAIC'i tanımayan insanlar da vardır. Hani neden söz ettiğimizi anlamaları açısından MG'yi anlatırken buna da değinmek lazım. General Motors, Amerikan otomotiv devi ve Volkswagen, herkesin bildiği Alman otomotiv devi. Onlarla işbirlikleri, ortaklıkları var. Çin'de üretim yapıyorlar. Üretim adetlerine bakıldığında dünyadaki 7. büyük ama elektrikliye gelince Tesla ve Volkswagen'den sonra 3. büyük marka ya da üretici SAIC.
Üretici, evet.
Dolayısıyla hani otomotiv geçmişi olan ve kuvvetli bir firmanın tekrar hayata döndürdüğü bir İngiliz marka MG.
Evet. <laughs> Gayet, gayet güzel özetledin Ufuk abi.
Nasıl oldu? <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Biraz da otomobilden bahsedelim.
Evet.
Sözü sana bırakayım.
Evet. MG Türkiye'ye girmeden önce bir araştırma yapmışlar. Hani bir otomobilin Çinli marka olması mı sizin için daha cazip, yoksa İngiliz mi olması mı, yoksa hiç fark etmez mi diye. İnsanların çoğu aslında Çinli olmasını tercih edeceğini söylemiş.
Merak ettim.
Enteresan. Bunun da sebebi muhtemelen şu: son dönemde teknoloji markalarının özellikle Çin'den çıkıyor olması, kullanıcı memnuniyetine erişmiş olması otomobil konusunda da bu algının oluşmasını sağlamış. Yani bu enteresan bir yaklaşım.
Vay, enteresan.
Yani insanlar artık bir otomobilin Çinli marka olup olmamasıyla çok fazla ilgilenmiyor. Hatta Çinli bir üreticinin elinden çıkmış otomobili de tercih sebebi olarak da gösterebiliyor. Bu enteresan bir yaklaşım. MG'nin bu tarafından yine otomobile gelecek olursak MG ZS EV diye geçiyor. İsmi yine biraz uzun ama ZSEV diye Türkçe okuyabiliriz. Türkiye'ye gelmesi 2 yılı buldu ama eskimiş bir otomobilden söz etmiyoruz bir kere, onu söyleyelim. Kendine özgü özellikleri olan, tasarım özellikleri olan, kullanım hissi olan bir otomobil olduğunu söylemek mümkün. Tasarım konusunda da seninle az önce zaten bir görüş alışveriş, fikir alışverişinde bulunmuştuk.
Evet, evet.
İkimiz de aynı noktada buluştuğumuzu düşünüyorum. Yani çok mütevazi, uçuk bir tasarıma sahip değil ama herkesin de beğenebileceği bir orta noktada toparlanmış bir otomobil tasarımına sahip olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Genel hatlarıyla evet, yerden yüksek bir SUV. Boyutları itibariyle 4.3 metre uzunluğunda. Bu da aslında yine B ve C SUV modelleri arasına oturduğunu gösteriyor. Yani ön farlarda önde yine LED gündüz farları kullanılıyor.
Far silüeti çok değil mi?
Sensörü. Evet, şeyi çok güzel.
Şık.
Gündüz farlarının çizgisi çok güzel. Aynısını benzer bir şekilde arkada da kullanmışlar. Arka tasarımdan da içeri gelecek olursak aslında gayet derli toplu bir iç mekanı olduğunu söylemek mümkün Ufuk abi.
Kesinlikle öyle.
Yani dairesel, burada sağda ve solda dairesel havalandırma kumandaları var. Ortada düz tercih edilmiş. Genelde markalar bütünlük hissiyatı oluşturması amacıyla genelde benzer şeyleri kullanır. Burada farklı bir tasarıma gitmişler. Kötü değil. Malzeme kalitesi de bu arada gayet iyi. Yani burada bir çıkık havalandırma menfezi var ama hani gayet sıkı duruyor. Otomobilin genel olarak iç mekandaki bütün parçaların çok sıkı olduğunu söylemek istiyorum. Yani oynayan böyle bir trim sesi yapabilecek bir parça yok. Kapılarda yine sert plastikler kullanılıyor ama elinizin değdiği noktalarda yine yumuşak plastik kullanılmış.
Ön gösterim.
Evet, yani aslında buradaki malzeme çok güzel. Belki <laughs> aracın içerisindeki en güzel kısım bu. Burası böyle bir dikiş efektinin verildiği ve yumuşak bir plastik kullanılmış. Yine bir deri kaplı hissi yaratıyor.
Aşağı indikçe de yine sert plastik karşımıza çıkıyor ama piyano lekesi parçalar yine buralarda kullanılmıştı. Klima kumandalarının etrafında olsun, vites.
Dokunduğun zaman malzemenin ne olduğunu aşağı yukarı anlıyorsun ama ilk görüntü itibariyle üst sınıf bir otomobil, şık bir tasarım, malzeme kalitesi sunuyor.
Evet. Doğru. Evet, onu hissettiriyor.
Hissettiriyor.
Göstergeleri seninle bir eleştirmiştik. Bilmiyorum ne diyorsun?
Yani evet, şimdi analog gösterge var.
Analog göstergeler kullanılıyor.
<laughs> Sen söyle yani hani.
Evet. Ya <laughs> ortada bir renkli küçük bir dijital ekran var. Yani orada da araçla ilgili her şeyi okuyup takip edebiliyorsunuz.
Evet.
O güzel. Günümüzde bütün otomobillerde artık hani elektrikliyi de geçtim. Elektrikli olmayan otomobillerde bile artık dijital göstergeler kullanılıyor.
Elektrik doğrusu.
MG bunu bu şekilde belki ilk üretildiği zamandan beri böyle geldiği için bunu tercih etmek zorunda kalmış olabilirler. Makyajlı versiyonu geldiğinde dijitale dönebilirler.
Dijitale dönebilir.
Aynen. Bir ikincisi maliyet unsuru. Yani sonuçta Türkiye'ye gelen otomobillerde bile kimi modellerde versiyona göre dijital ya da analog gösterge kullanılıyor. Sağ tarafta da yine gaz pedalına, daha doğrusu yine gaz pedalı dedik. <laughs> Gaz pedalı bunun artık, bunun elektrikli otomobiller için farklı bir versiyonu yok şu an ama ne kadar bastığınızı, gücü daha doğrusu ne kadar kullandığınızı gösteren bir gösterge var ve yine ayağınızı gazdan çektiğinizde oluşan rejenerasyonunda ne kadar pilleri şarj ettiğini gösteren bir gösterge burada görünüyor.
Gaz pedalı canım yani hani.
Hız göstergesinin altında voltaj durumu, yine bu güç göstergesinin altında da pillerin durumunu görebiliyorsunuz. Direksiyonundan biraz bahsetmek istiyorum Ufuk abi.
Sen beğendin mi direksiyon?
Direksiyonunu ben çok beğendim. Aynen. Şimdi oradan biraz da kullanım hissine de geleceğim birazdan ama direksiyonu ben çok beğendim. Çünkü çapı küçük, 3 kollu, üzerindeki tuşları gayet net. Hem araç bilgisayarını kumanda edebileceğiniz hem müzik sistemini kontrol edebileceğiniz çok net kumanda elemanları kullanılmış ama bundan da önemlisi direksiyonun vermiş olduğu his. Yani hiç boşluk yok.
Evet.
Gayet tepkileri direkt ve zaten pillerin aşağıda ortada konumlandırılması otomobilin oldukça viraj kabiliyetini arttırıyor. Bunun üstüne bu kadar sportif bir direksiyon sisteminin kullanılıyor olması beni gerçekten etkiledi. Ben yani MG'den bunu beklemiyordum. Hakkında teslim etmek gerekiyor. Bir multimedya ekranı var.
Ekranı var.
Yani muhtemelen Android temelli bir işletim sistemine sahip. Tepkileri çok hızlı değil, çok aşırı yavaş da değil ama bir tık daha hızlı olsa daha iyi olabilirdi.
Evet.
Bir diğer enteresan nokta otomobilde Türkçe dil desteği yok. Yani biraz kurcaladık ama hem multimedya ekranında hem otomobilin kendi yol bilgisayarında Türkçe desteği yok.
Evet.
Çok büyük bir problem teşkil etmediğini düşünüyorum. Çünkü hemen hemen artık herkes her şeye hakim burada kumanda edebileceği konulara. Multimedya ekranında şunu da değinmek istiyorum. Bir ana ekrana dönüş tuşunu bulamadık.
Evet.
Daha sonradan fikir yürüterek buna ulaştık. Hemen şu ortadaki dairesel ses tuşunun ortasına bastığınız zaman Eski iPhone'larda olduğu gibi ana ekrana dönebiliyorsunuz.
Evet. Ama zorluk yaratıyor tabii ki.
<laughs> Evet yani hani evet bir home tuşu, yani üzerinde belki yazsa ya da bir yine home, ev yani home tuşunu hatırlatacak bir ibare olsa üzerinde çok daha kolay olabilirmiş diye düşünüyorum.
Yani insan bir geri dönüş tuşu ya da home tuşu arıyor.
Hemen onun altına indiğimizde de klima kumandalarını görebiliyoruz. Buradan sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Sağda da fan hızı ayarlanabiliyor ve koltuk ısıtmalar mevcut bu versiyonda.
Ve fanı ayarlıyor.
Onun da kumandaları burada. Bir eleştiri, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun Ufuk abi. Burada boş bir alan var piyano lekesinde. Ben buraya açıkçası bir gizlenmiş ekran olabileceğini düşündüm klima <laughs> ile ilgili. Onu da buradan görebiliyoruz. Yani yine ekrana geliyor ve bir tık yavaş. Yani ben mesela buradan sıcaklığı ayarlamak istediğimde bekliyorum ve 1-2 saniye sonra neredeyse geliyor sıcaklık.
Yani şu boşlukta olabilir diye şey yapıyorsun.
Evet, olabilirdi. Ya da belki bir tık daha hızlı olabilirdi buradaki ekranda görünmesi ama hani kullanışı çok etkileyen bir sorun yarattığını düşünmüyorum açıkçası. Asıl güzel sistem <laughs> bence burası.
Evet, burası şık.
Yani çok şık bir vites seçici diyeyim buna. Vites kolu değil, vites topuzu değil. Vites seçici dairesel bir kumanda kullanılmış burada.
Ama tabii biraz kafa karıştırmıyor mu bu?
Bunu
Hani birçok otomobilde multimedya ekranını
Ha evet, olabilir.
bununla ayarlıyorsun böyle hani dokunmatik olarak hani ayarlarsın şeyde.
Doğru söylüyorsun. Bak bu benim aklıma gelmemişti. Açıkçası bende de çok sezgisel çalıştı. Yani ben oturur oturmaz böyle ve mesela drive'ın sağ tarafta olduğunu sanki işte ses açma tuşu nasıl sağa doğru açılır, sola doğru kapanır.
Aa,
Hani drive'ın sağda olduğunu ben hiç bakmadan böyle direkt çevirerek seçtim.
evet. Okey. Tamam.
Bende de o hissiyatı yarattı.
<laughs>
Enteresan. 3 tane sürüş modu var. Eco, normal ve sport olmak üzere. Biz şu anda normalde gidiyorduk. Ama sporu alınca <laughs> bir anda şahlandı, ayağımda basmamıştım ama.
Evet.
Eco modu, normal ve spor modu var. Hemen onun yanında KERS var. Kinetic Energy Recovery System diye geçiyor. Formula 1'de karşımıza çıkan sistem. Kinetik enerji geri kazanım sistemi. Burada 3 kademe yapmışlar. Şu an biz 3. kademedeyiz. 3. kademede rejenerasyon çok daha fazla. Yani fren yapmadan tek pedalla, daha önce de elektrikli otomobillerde de bahsetmiştik.
Evet.
Tek pedalla otomobili kullanmanıza imkan tanıyor. Bunun sertliğini veya yumuşaklığını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz 1. ve 3. kademeler arasında. Bu sağ tarafta bir batarya tuşu var. Pillerle ilgili bir durum ama neye yaradığını açıkçası tam olarak çözemedik. Çünkü bastığınız zaman sadece ortada range to empty, yani bitişe, pillerin bitmesine kalan menzili gösteriyor.
Menzili, evet, menzili veriyor ama zaten onu görüyorsun.
Zaten burada yol bilgisayarında görebiliyoruz. Açıkçası belki başka bir işlevi var mı bilemedim ama kurcalamamıza rağmen başka bir sonuca ulaşamadık. Hemen arkasında da bu vites seçicinin park freni tuşu ve onun yanında da auto hold fonksiyonunu, işte trafik ışıklarında durduğunuzda da frene sürekli olarak basmanıza gerek bırakmayacak şekilde freni sizin yerinize tutan auto hold fonksiyonunu görüyoruz.
Evet.
Onun arkasında da bir kapaklı bardaklık var. Bardaklığın hemen arkasında da genişçe bir Evet, kol dayamamız mevcut.
Kolçası. Evet.
İçerisinde de eşyalar koyulabiliyor. Bu vites seçicinin önünde de bir alan var ama burada yani
Ben evet <laughs> bunu şey yaptım, garipsedim çünkü burada bir wireless charge şarj bölümü olduğunu düşündüm.
evet, garip. Evet.
Koydum ama <laughs> bu
Yok, evet. Yani kablosuz şarj ünitesi var gibi görünüyor ama maalesef yok.
bir de insan elektrikli otomobilde artık işte biraz önce analog ve dijital gösterge şeyinde nasıl hani ona doğru şey yapmışız, alışmışız.
Evet.
Ben burada da öyle bir şey olduğunu düşünüyordum. Altta da bir tane bölüm var.
Doğru. Altta da bir göz var. Aynen.
O gözde de herhangi bir şey yok.
Orada da bir şey yok ama aynen.
Kabloyla hani şarj edilebilir.
Orada evet, orada USB, bir tane de 12 volt güç çıkışı var.
Keyfe keder. İki tane USB var.
Koltuğu kendime göre ayarladım ve arka koltuğa geçtiğimde inanamadım. Gerçekten yine yakın zamanda işte Jazz testinde de aynı şeyi konuşmuştuk. İddialı bir diz mesafesi sunuyordu. Bu otomobil ondan bir tık daha iyi.
Evet. Aynı zamanda omuz mesafesi de çok iddialılar.
Omuz mesafesinde de çok iddialı MG.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hani gerçekten o iddiayı bence karşılıyor. Yani hani oldukça geniş.
Evet, evet. Ve arka taraftaki o geniş yaşam alanı hissiyatı hani önde de mevcut, okey, ama cam tavanın arka koltukların sırtlığına kadar uzuyor olması, bilmiyorum siz buradan bu açıdan görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum ama inanılmaz ferah bir iç mekan veriyor.
Of of of.
Yani hani normalde işte arka koltukta oturanların başının birazcık önünde falan biter büyük sunrooflar, cam tavanlar. Bunda <laughs> arka koltuğun sırtlığına kadar uzuyor. Neredeyse bagaja gelecek yani. Bagaj demişken bagaj hacminden de bahsetmek lazım.
448 litre miydi?
448 litrelik bir bagaj hacmi var. Yine kademeli olarak yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Yani düz bir zemin olsun isterseniz hemen bagaj zeminini yükseğe konumlandırabiliyorsunuz.
Yedek lastik yok. Lastik kiti var.
Lastik tamir kiti mevcut.
Onarım tamir kiti.
Eşya gözleri güzel. Hatta sen oraya galiba 1,5 litrelik şişe koymuşsun.
Evet.
Onu da istiyorsan göstereyim.
Rahatlıkla.
Aynen. Ben de burada 1 litrelik şişe koydum gayet.
Rahatlıkla. Rahatlıkla.
Koltukların sırtlıklarında cepler mevcut. Arka koltukta kol dayama yok. O bir eksik olarak belki değerlendirilebilir. Onun dışında iç mekandan bu kadar.
Evet.
<laughs> Şimdi biraz da belki kullanımdan bahsetmek lazım. 143 beygir gücünde 350 Nm tork üreten bir elektrikli motoru var.
Evet.
44,5 kW'lık da pilleri mevcut. Bunun ne kadar kullanılabilir? Muhtemelen 41 kW'ı kullanılabilir olduğunu düşünüyorum. 0-100 hızlanması 8.2 saniye olması lazım. 8.1 ya da 8.2 olması lazım.
Oldukça değer.
İnanılmaz bir değer. Ben <laughs> Ufuk abi aracı getirdiğinde ben gerçekten inanamadım.
<laughs>
Çünkü 8 saniye zaten kağıt üzerinde çok iyi bir değer ama yani hissettirdiği aman <laughs> çocuk da varmış burada.
Evet ama çocuk.
Yani hissettirdiği gerçekten böyle 7-7,5 saniyeler civarında gibi.
Performans ve motordan söz ederken bir parça da şeyde menzili de konuşalım.
Evet. Evet, menzili 263 kilometre menzili var.
Evet. Rejenerasyonla işte bir 10 kilometre 15 kilometrelik bir mesafe daha şehir içinde olduğu öne sürülüyor.
Evet. Şöyle de bir iddia var Ufuk abi. <laughs> Sen ona her ne kadar <laughs> imkansız desen de 60 kilometre hızda, sabit hızda diyelim, 363 kilometrelik bir menzil sunabileceği söyleniyor.
<laughs>
Ciddi bir değer bu cissedeki otomobil için ama 60 kilometrede yavaş bir sürat ve şehir içerisinde kullanılırsa belki yeniden o enerjiyi değerlendireceği için, geri kazanacağı için gerçekleşebilir.
Evet. Evet, evet.
Yani onu deneyimleyebileceğimiz bir ortam olmadı ama
Evet, şimdi menzil hani bakıldığında az gibi görünse de şehir içinde oldukça yeterli.
yeterli. Aynen.
Yani şehir içinde kaç kilometre yol yapıyoruz? Günde herhalde 50-60 ortalama İstanbul tabii.
40 kilometreymiş Ufuk abi. Türkiye'de aynen onun araştırması yapılmış.
Evet.
Türkiye'de ortalama hatta 36 kilometre bildiğim kadarıyla bir otomobilin ortalama Türkiye'de gün içerisinde yaptığı kilometre.
Yani bu yeterli bir mesafe.
Çok çok yeterli.
Şehirler arası yolculuklarda artık şarj istasyonları çoğalıyor.
Evet.
Dolayısıyla da yani hani güneye gidecekseniz güneye gittiğinizde işte bir 20 dakikalık molalarla aracı tekrar şarj edebilirsiniz.
Çok rahat. Evet, evet.
Bataryasını doldurup gidebilirsiniz ki bataryanın hani dolma sürelerinden bir söz etsek hani iyi olur onlar.
Max, evet. 7 kW'lık bir onboard şarj hızı var. Dolayısıyla 7 kW'lık bir wallbox'tan şarj etmeye kalktığımızda 6 saatte doluyor ya da 7 saat, 6-7 saat aralığında bir dolum süresi var ama 50 kW'lık DC hızlı şarjla da uyumlu aynı zamanda o altyapısı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla DC şarjla şarj ettiğimizde de %80 doluluğa 40 dakikada ulaşıyordu.
40 dakikada biz biraz önce yaptık.
Biz de deneyimledik bunu aynen. Yani yakın sürelerde, gerçi istasyon biraz yavaş şarj basıyordu o arada.
Evet.
50 kW'lık istasyonda 23-24 kW'ları yakalayabildik ama hemen hemen bu sürelerde doldurabiliyorsunuz.
Yani yeterli.
Yani gerçekten de bir kahve molası vermiştik bu arada.
Evet.
Yani 40 dakikanın nasıl geçtiğini de anlamadık. Dolayısıyla korkulacak bir şey yok. Şehir içerisinde kullanmak için gayet, hatta şehirler arasında bile kullanmak için gayet uygun bir otomobil olduğunu söyleyebiliriz.
Araç bir SUV.
Evet.
İşte B ya da C ikisi arasında hani marka hani bunun C olduğunu öne sürüyor ama işte baktığımızda rakiplerle C diyebiliriz, yani herhangi bir yanlış olmaz.
Aralığında doğru. Sürüyor. Bence de.
Tabii yüksek olan araçlarının yol tutuşuyla ilgili bir takım sıkıntılar olabilir ama biz bu araçta gördük ki öyle bir sıkıntı yok.
Doğru.
Bunun en büyük nedeni de hani sen biraz önce söyledin, bataryanın konumlandırılması.
Yani evet, yani gerçekten baksana Ufuk abi çok dinamik yani.
<laughs> Evet, evet.
Hiç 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 beklemediğimiz seviyede.
Evet, evet. Vay.
Gayet keyifli bir otomobil.
Vay.
<laughs> Süspansiyonu inanılmaz iyi çalışıyor.
Menzil.
Şunu da belirtmekte fayda var. Elektrikli otomobillerde bir motor sesi ya da bir titreşim olmadığı için dış unsurlar çok daha baskın sesler olarak ön plana çıkabiliyor.
İşte lastik sesi olsun, diğer rüzgar sesi aynen.
Evet. Rüzgar sesi.
Bu otomobile gerçekten çok başarılı bir yalıtım var. Çok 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 derinden bir lastik yuvarlanma sesi geliyor ama o da çok kabul edilebilir seviyede.
Evet. Türkiye'nin yollarından kaynaklanan başka otomobillerde de var bu hani konvansiyonel motorlu.
Kaynaklı. Doğru. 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 Kesinlikle. Üzerinde 17 inçlik jantlar var. Standart Michelin lastiklerle geliyor. Otomobilin verimliliğine katkı sağlayacak şekilde. Comfort ve Luxury olmak üzere iki farklı donanım seçeneğiyle tercih edilebiliyor. İkisi de gayet zengin içeriğe sahip donanımlar. Biz bugün Luxury'nin içerisindeyiz. Luxury'de de tabii sürüş destek sistemlerinin neredeyse hepsi var.
Evet.
Yani adaptif hız sabitleyici, bence çok sıkı çalışan bir şerit takip sistemi. Yani en ufak bir şerit sezdiği zaman size yaklaştığınızda dahi uyarıda bulunuyor. Ama bu hassasiyeti 3 farklı kademede ayarlayabiliyorsunuz.
Evet. Bu da ilklerden.
Evet, bu da ilk defa karşılaştığımız bir şey oldu açıkçası.
Evet, evet, evet. İkinci otonom seviyesi bir araç.
Evet, evet, otonom 2.0. Yani adaptif hız sabitleme sistemiyle birlikte zaten neredeyse hiç siz müdahale etmeden araçla öndeki aracı takip ederek evet rahat bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz.
Öndeki araçla mesafe ayarlayıp takip edebiliyorsun. Frenleyince frenliyor.
Evet, 60-20 kilometre hıza kadar yaya ve bisikletliyi algılayan bir fren sistemi var. Trafik güvenliği, yaya güvenliği için yapılmış.
Genel olarak bütün bunlara baktığımızda bir değerlendirme yapmamız lazım. Ama öncelikle Doğan Trend Otomotiv elektrikli otomobillerle ilgili insanların kafasında soru yaratacak bir şeyi, yani elektrikli otomobili kullanabilir miyim, şarj yeter mi, menzili nasıldır sorusuna bir cevap olarak bir geri alım garantisi vermiş.
Evet, çok iddialı.
Bu çok iddialı ve elektrikli otomobilde bakışını tüketicilerin de değiştireceğini düşündüğüm bir garanti sistemi.
Evet.
İşte yani iki tane versiyon var. Bir tanesi 394'ten başlıyor. 1000 lira, 394 bin lira.
Evet.
Diğeri de 400-900 bin lira.
Hı hı. 409 409, evet.
Şimdi şöyle bir garanti sistemini oluşturuyor. Eğer bir yıl sonra sen gelip tekrar ya ben yeni bir MG almak istiyorum dediğinde sana 390 bin liralık bir geri alım garantisi sunuyor.
Doğru. Doğru.
Yok ben elektrikli otomobille uyuşmadı. <laughs> Ben kafam eski eski evet yani elektriğim tutmadı, çok daha güzel söyledin.
<laughs> Elektriğimiz tutmadı. <laughs>
Diyorsanız bunu da 370 bin liralık bir fiyattan alıyor.
Evet.
Ama tabii Türkiye gibi yani enflasyonun yüksek olduğu, dövizin çok yüksek rakamlara ulaştığı, dalgalandığı bir ülkede belki o rakamlar bile gerekmeyecek. Yani otomobilin değeri arttıkça ikinci el değeri de şey yapacak.
Kesinlikle. 7 yıl 150 bin kilometrelik bir garanti sunuyor.
Batarya da dahil.
Batarya da dahil olacak şekilde. Yani aslında ürününün de arkasında olduğunu gösteriyor bu. 7 yıl 150 bin kilometre iyi bir garanti süresi, garanti aralığı.
Evet, bu da.
Bir diğer önemli unsur bence Ufuk abi, insanlar genelde şunu soruyor. Tamam, elektrikli otomobil aldık ama nerede şarj edeceğiz diye.
Evet.
O soruya da şöyle bir güzel yanıt vermişler ve bence teşvik edici bir unsur. Doğan Trend bu otomobili satın alanlara 10.000 TL değerinde Wallbox'ı hediye ediyor ve kurulum dahil yani bunun içerisinde. Bu da çok bence satın almak için bile güzel bir gerekçe. Çünkü siz bugün bu otomobili evet kullanıyorsunuz ama yarın sattığınızda da o Wallbox'a sizin ihtiyacınız olacak.
Evet, kesinlikle.
Çünkü otomobili değişir, başka bir elektrikli otomobile geçtiğinizde yine o elektrik şarj altyapısına ihtiyacınız olacak.
Evet. Soru işaretlerini ortadan kaldıracak ve piyasayı da biraz büyütecek aslında bir girişim.
Evet. Güzel adımlar.
Bu güzel adımlar.
Doğru. Doğru. Güzel adımlar.
Evet, şimdi ben bu otomobili alır mıyım?
Heh.
Bu sorunun cevabına baktığımızda, şimdi biraz önce konuştuğumuz gibi Türkiye'de SUV'lar çok popüler, trend.
Doğru.
Herkes SUV alıyor, pazar büyüyor. Bu da bir SUV.
Doğru.
Dolayısıyla işte B, C tartışılır, C'ye yakın aslında bir SUV ama onların deyişiyle C SUV. C SUV fiyatlarına baktığımızda da şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Aşağı yukarı fiyatlar birbirine benziyor.
Doğru.
Tabii ki donanımlarla değiştiği için tam bir fiyat rekabetçi bir şey söylemekten kaçınıyorum, yani bir rakibi söylemekten.
Hı hı.
B ve C'ye baktığımızdaki o fiyatlarla karşılaştığımızda evet, gerçekten uygun bir fiyat. Aynı zamanda da bir çevreci ve yakıt tüketimi düşük bir sana elektrikli otomobil sunuyor.
Sunuyor. Doğru.
Hem SUV sunuyor hem de böyle bir şey.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla bana göre rekabetçi bir fiyat alınır.
Kesinlikle alınır. Aynı fikirdeyim. Yani ben bu otomobili satın alırken fazladan neleri satın alabileceğimi göz önünde bulundurduğum zaman evet, bana da gerçekten mantıklı geliyor. Tek endişem, yani ben menzil anksiyetesi olan birisi değilim ama tek endişem biraz daha menzil sunabilseydi diyebilirim sadece bu noktada. Yani dolayısıyla otomobille ilgili en ufak bir endişem yok. Gerçekten bu beğendiğimi söylemek istiyorum otomobili. Ama dediğim gibi menzili bir tık daha uzun olsaydı ben bu otomobili tercih edebilirdim.
Evet.
Çünkü kullanım hissiyatı olarak bence çok başarılı bir otomobil.
Elektrikli otomobiller, MG ile ilgili aslında daha bir sürü de şeyi de paylaşabilme şansımız var. Ama hani süreyi de fazla uzatmayalım, sıkmayalım izleyicilerimizi.
Evet.
Elektrikli otomobilleri test ediyoruz. %100 elektrikleri, plug-in hibritleri ve hibritleri. Elektrikli otomobiller toplam olarak bizden sorulur.
Evet.
Bu otomobillerle ilgili bilgi almak istiyorsanız lütfen bizi izleyin diyorum.
<laughs> Evet, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarından da bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımıza abone olun çünkü günlük çok ilginizi çekebileceğini düşündüğümüz çok güzel içerikleri paylaşıyoruz oradan. Lütfen bizi Instagram hesabından da takip edin. Kanalımıza abone olun. Çan simgesine tıklamayı unutmayın. Çünkü her yeni video eklediğimizde sizin mutlaka haberiniz olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.